Erzurum Büyükşehir Belediyesi bugünlerde yolsuzluk iddialarıyla çalkalanıyor. Kamulaştırma Şube Müdürlüğü'nde çalışan bir personelin hayali tapu sattığı ihbarına karşılık harekete geçen Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Küçükler olayı araştırdı ve personel hakkında soruşturma başlattı.
Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı kamulaştırma çalışmalarında hayali tapulara usulsüz ödemeler yapıldığını belirleyen Başkan Ahmet Küçükler, iddialara göre yaklaşık 1 milyon liralık yolsuzluğu ortaya çıkardı. Kendisine yapılan bir ihbar üzerine harekete geçen Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Küçükler, kamulaştırma dosyalarını bizzat inceledi. Hayali tapulara yapılan usulsüz ödemeleri tespit eden Başkan Küçükler, Kamulaştırma Şube Müdürlüğü'nde görevli bir memuru açığa aldı.
Bir iki gün içerisinde belki bugün de başlamış olabilirler.
Başkan Ahmet Küçükler Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunurken dosyalarda incelemelerin devam ettiği öğrenildi.